Evet, yeni bir YouTube macerasına daha hoş geldiniz. Şimdi Yetenya'dan adamları aldık. Şurada bir köy daha varmış, onu atlamamız çok hoş olmadı. Hemen şöyle Atrion'a o zaman onu atladığımız için gidelim. Şuradan hemen biraz daha grubumuz varsa alalım. Grupta o kadarlık yerimiz var mı lan bizim? Alıyoruz da. Tam sekiz kişilik yer var abi. sekiz kişilik yer var. sekiz kişi var mı? sekiz kişi var. Aldık mı? Aldık. Tertemiz. Gelişime açık güzel bir grubuz. Liderlik kapasitemizi geliştirebilirsek biraz daha çok daha güzel olacak. Bunu yağmaladık mı biz peki daha önceden? Evet. Ee, bunu da yağmalanmış. Şu ikisini alabilseydik iyiydi. Gidip de şu şehre dalmak için çok yetersiziz şu anda. O zaman şuraya doğru gideceğiz. Yürü bakayım oğlum. Bir de ya ulan neydi karakterin ismi ya? Dur. Şurada çıkacak mıdır? Hah. Bu nerede? Bacı kardeş. Seni bulmam lazım benim. Dur. Ee, seni bulayım. Dur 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 dur. Yürü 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 yürü. Nerede orası? Anasının da nikahındaymış ama. Şuraya gideceğiz arkadaş. Yürü. Hızlısından bas oğlum. İyi paramız var. Oraya gidene kadar bizi çok rahat idare edecek paramız var. Sıkıntı yok. O yüzden. Ee, haydi bakalım. Devam, devam ki, devam ki. Yolda böyle çapulcu mapulcu bulsak tokatlarız. Sığınak bulsak tokatlarız. Güzel olabilir. Hemen şöyle bir çapulcu. Onun için dönmem. Uğraşamam. Sen öyle gelip çıkarsam yani vurasım geliyor kafana. Lukon Atrion'da bir ordu kurmuş. Hemen burada biz şu bacı kardeşi bulamıyor muyuz? altı yüz ellilik. Bunu da görmüş olalım. Rüşvet verebiliyormuşuz. altı yüz elli rüşvet verirsek içeri girmemize izin veriyorlarmış. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu yapmadan önce ee, hemen şöyle yapacağız. Bu hala burada mı? Ya Ragea burada mısın hala? Bak değil. Boşuna e, altı yüz ellilik şeyimizden olacaktık. İsimli köyde. Bu neresi? Anasının gözü. Oraya gideceğime Atrion'da benim e, canım bebeğim Lukon'un kurduğu şeye katılırım. Bu sayede savaşa gidebiliriz belki. Çok güzel olur mu? Çok güzel olur. Şöyle gel bakayım. Atrion ne taraftaydı? Aha burası, burası, buraya, buraya, buraya geleceğiz. Yürü, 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 yürü hemen. Şey diye haber geliyor. Diyor ki Lukon burada bir ordu kuruyor diyor. Gidip onlarla birlikte savaşa katılabilirsin diyor. Mesela şimdi Chase, Chason, Chason, Chason neyse o da bilmem nerede bir ordu kuruyormuş. Biz ne yapıyoruz peki? Hemen Atrion'a doğru yola çıkıyoruz. Eğer Lukon emmiyi yakalarsak, Lukon emmiyi yakalarsak, Lukon emmi ile birlikte Army Leader'la Lukon'la konuşup ben de size katılan mı diye biliyor muyum? Evet. Katıldık şu anda. Evet. Evet. Şehir savaşı görmüş olacağız bu sayede. Bakın böyle gelen gider. <laughs> Ama bunlar da bayağı güçlü oldular. İnşallah bir yerlere esir düşmeyeceğiz. İnşallah bir yerlere esir düşmeyeceğiz. Ee, çok kalabalıklar onlar da. <clears throat> Ne oldu? Fikir mi değiştik? Amp, Amprele'ye mı gireceğiz? Mizya'dan vazgeçtik. Dönüp şunlara böyle Q atıp Morgana Q'su. Neyse. Dönüp şunlara girsek ya abi. Bayağı vazgeçti. Abi çok kötü arada kaldık. Biz daha iyiyiz aslında. Biz daha iyi durumdayız aslında. Daha kalabalığız daha doğrusu. Umarım beş yüze beş yüz, beş yüze dört yüzlük bir savaşın içindeyiz şu anda. Umarım oyun kasmayacak. Bu Bannerlord için benim de ilk defa gördüğüm bir şey olacak bu arada. Büyük bir savaş sahnesi görebilirsek. Ee, Okey.
Archer. Nereden gelecekler abi? Şarj değil de.
Move! Forward!
Okey. Dur. Archer'larım benim burada. Nereden geliyorlar? Ebesinden iki andan geliyorlarmış gerçekten. Umarım, umarım, umarım güzel şeyler olacak.
Charge!
Lan dur. Infantry cover'ından yapamıyorum. Dediği şeyi yapamıyorum aslında. Çünkü infantry cover'ını ben yönetmiyorum. Biraz daha donarsan hiç vuramam ama. Çok kötü oluyor. Yok akraba. Vur ona, vur ona. Vur ona, çok iyi. Oğlum. Alo. Alo. Heh.
Move!
Hemen pozisyon al. Hemen pozisyon al.
Attack!
Dındıkı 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 dındıkı. Oğlum çok keyifli bu arada. Hiçbir şey yapamıyorum ama nasıl keyifli. Saldırın oğlum, saldırın lan. Oğlum bu arada hayvan gibi kasıyor şu anda. Bilmiyorum hissedebiliyor musunuz? Size hisset, şu an hissettiniz. Çok dümeçilik bir anda. Yok, onu yemem. Kargı yemem. Geçeceksin o işi. Yavaşlayamayacak kadar zekiyim. Ama ben insanların içinden geçiyorum bayağı. Böyle bir sıkıntı var oyunda. Oğlum.
Gel buraya gel. Abi içlerinden geçiyoruz ya.
Forward! Move! Attack! Charge! Give 'em hell! Kill them all! Attack! Charge!
Abi içinden niye geçiyorum ya? Bak. Oha. E çok damage yiyorum. E ben niye vuramıyorum abi? Şu an çıldıracağım ha. Gel lan buraya. Hain Kostak. yirmi bir vurduk. Şu kargıyı alayım da ben en azından. Ağızlarına saplarım. Derken kaldık mı yerde? Aha. Vurdun şu anda. Ha, vurdun şu anda. At yok mu at?
Attack! Charge!
<laughs> Dev keyfi. Oğlum. Ah, Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Bu oyun beni çıldırtmaya yakın şu anda. Ağzına vurdum ve damage vermedi yani. Bayağı ağzından kanlar akıttım onu. Yaralı bir şekilde yere bayılmak istemiyorum. Şu an durumumuz ne? Çok iyiyiz şu an. Çok çok iyiyiz şu anda. Oğlum çok kötü yerde kalmışım. Şeye, duruma bakarken. Oğlum niye bu kadar yavaşız ya? Lütfen yürü.
Nasıl kasıyor? Nasıl köpek gibi kasıyor? Aa, inanılmaz.
Charge!
At mat yok mu ya? Ha, şu atı bulayım ben. Bir dakika. Bir dakika. Çok az canım var. Şu ata binebiliyorsam Warband'de yapabiliyorduk böyle bir şeyler. Bin abicim şu ata. Bin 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 bin. Let's go abi. Gel buraya gel. Oğlum durun, benim üstüme doğru sürmeyin ya.
Charge! Attack!
Nerede bunlar? Hemen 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 yakalayayım o Pushting Stresseleri. yedi anca vurabildik. Abi bak. Gözünü seveyim artık oyun. Lütfen. Hayvanlık yapma bana ya. Yavaş. Ayı oğlu ayı, yavaş. Abi ben inanamıyorum artık bu oyunda bazı <laughs> şeylere. Adamların içinden de geçtik bu savaşta. Her şey yaşandı. Umarım early game diye bazı saçmalıklar yaşıyoruzdur. Mesela şu an niye nasıl vuramadım yani? Evet. Kılıcı sallaması beş gün süren bir adamımız var. Acilen kendimizi geliştirmemiz lazım. Ee, oyun biraz daha kasarsa bu arada e, kendi bilgisayarımdan şüphe etmeye başlayacağım. Umarım öyle bir şey yaşanmaz. Evet, yakalattık mı? Abi nasıl vuramadım şimdi? kırk üç güzel vurduk. Al onu, tamam.
Charge! Attack!
Tamam. Kazandık. Oyun. Okey. Oh. Güzel. Ee, iki infantryman bastık. Gayet iyi. Prisoner'ları aldım tabii ki. Köpek gibi çöktüm prisoner'lara. Yalnız biz buradan kale fethine de gider miyiz diye de düşünmüyor değilim.
Gideceğiz galiba gerçekten. Bir saniye o zaman. on beş dakikalık bir bölüm mü olsun bu? Yoksa bir tane daha fetih yaparsak onu da görmüş olun. Tamam abi, devam. Devam abi. Devam kardeş. Şöyle bir daha partinin durumuna bakalım. Umarım iyileşeceğiz o zamana kadar. Ee, biraz sıkıntılarımız var tabii. Kim bu ya? Allah Allah. Bu arada bizde bize hiç ama hiç bize bir tane şey verebilir misin acaba? Bu ne? Vallahi recruitlerim onu. Horseman'ı da recruitlerim. Niye recruitleyemiyorum bunu? Spearman'i recruitledim de. Bunları niye recruitleyemiyorum? Yani neden kendi partime alamıyorum? İnanılmaz ya bu oyun. Bazen yani şunu niye yapamıyorum şu anda? Şunu almak istiyorum abi. Ne var bunda? Okey. Bir daha deneyeceğim lan. Hayır, onunla alakası yok. Birini niye alabildim yani? Bana bunu bu anlatsın. Anlatamıyor. Çok güzel. Imperial Recruit'i de alamıyoruz. Footman'i, Mootman'i kimseyi alamıyoruz. Güzel. Archer'ı alabiliyor muyuz? Yok. Aa, bu birazcık kötü oldu. Bir meydan muharebesi daha göreceksiniz galiba. Ben de bütün beceriksizliğimle savaşın içerisinde olacağım. Çok az canım var ama. Yine Archer'ları bana bırakmak istiyor musunuz gerçekten? Okey abi.
Forward! Follow me!
Geliyorsunuz değil mi lan?
Forward!
Buradaki savaşa katılsam iyi olabilir. Ama çok yukarılardayız abi ya. Hiçbir şey göremiyoruz artık şuna bak.
Move! Forward!
Araya sızdılar abi. Sanırım bunu kaybedeceğiz gibi <laughs> geliyor ama bakalım. on dokuz damage arada bir tane zalime vurduk ama hadi bakalım hayırlısı. Bir damage abi. Çok güzel oyun. Sıkmaya devam. Devam, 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 devam. kırk altı. Çok iyi. Evet abi, evet abi, evet, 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 evet. iki damage anca vurabildik. Hiç hoş değil. Şş, yavaş yavrum ya, oralar yaş. Öldü mü o? Güzel bayıldı acaba. Ee, ne durumdayız?
Charge!
Bu yaptığım çok yanlış bir şey olabilir. Skirmish işini çözemedik gitti. Etraflarında dolaşan tek atlı benim galiba. Bu da üç saniye sonra öleceğim anlamına gelebilir.
En azından atımın öleceği anlamına geliyormuş. Ha, aynen. Benim de öleceğim anlamına geliyormuş. Ay. Şöyle birazcık hızlı bir sarış yapalım. Ne durumdayız diye gerçekten bilmiyorum. Hayır hayır. Bekliyoruz savaşın sonuna kadar. Ee, hemen şöyle rakamlarda anlatmak üzere. elli tane, kırk yedi tane adamları kaldı. Bizim iki yüz otuz tane adamımız, adamımız kaldı. Kısacası işi bitirdik gibi bir şey. Tabii ki ben hiçbir şey yapamadım yani. <laughs> Hala oyunu <clears throat> tam anlamıyla çözebilmiş değilim. En azından savaş mekaniğini tam anlamıyla çözebilmiş değilim. Yoksa e, her türlü social şeyi yapabiliyoruz hala oyunda. Warband'i de böyle oynuyorum gerçi. Gerçi e, adamı birazcık hızlı kasabildiğim için artık Warband'de. Yani o kadar uzun zaman oynadığımız için. Hani buralarda çok rahat oluyordum normalde. Fakat hala bir şey olamadık. Ama şöyle YouTube'a bir baktığım zaman insanların tek yapabildiği şey e, turnuva kazanmak. Ya onlar da savaşta böyle herkesi kesip biçtikleri yok. Warband'de ben çok kesip biçiyordum ama. Hani çok daha rahattım buna göre. <clears throat> Ya bir de oyunda kasıyor biraz. Nedenini de çok çözebilmiş değilim. sekiz kişi ayakta kaldı bu arada. yedi, altı, beş. Bitir abi artık. <clears throat> üç, iki ve bitti. İki tane kocaman savaş izletmiş oldum size. Çok bir şey yapamamış olsam da. Ee, hemen tık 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 tık. Oğlum az öncekini biz yanlışa basmadık değil mi lan? Yok zaten bir taneydi. Ha, infantryman basıyorduk bunda. <clears throat> Biz acayip bir şekilde artık abi recruitleyebilmem lazım ama oyun. Benim canımı sıkma. Güzelim. Niye recruitleyemiyorum ben ya? Alo.
Ha, gelmek istemiyor gibi bir şey mi bu durum? Ha, gidip tek gelmek isteyeni mi bulduk biz? Öyle bir şey yoktur ya. Ay neyse, şimdilik burada duralım. yirmi beş dakikalık güzel iki tane savaş göstermiş oldum size hem de bu bölümde. Benim hoşuma gitti açıkçası. Dediğim gibi çok bir şey yapamış olsam da. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Beğenirsiniz ve yorum yaparsınız. Benim ortada gezinmemi, oyunun kasmasını birazcık hiçe alırsınız, hiçe sayarsınız. Ve birazcık abone olur, yorum yazarsınız. Umarım. Öpüyorum.